Sevgili seyirciler, şimdi size uçuş dünyasına yepyeni bir soluk getiren Borajet'ten bahsetmek istiyorum. Yeni nesil jetlerden oluşan uçuş filosu, misafirperver ekibi ve muhteşem konforuyla Borajet yenilenen uçaklarıyla sizleri mutlu etmek için hazır. Geniş koltuk aralıkları tamamen rahatınız düşünülerek tasarlanmış ve yine konforunuz için bütün koltuklar iki kişilik. Uçuş sırasında sunulacak ikramlar ve geniş pencereler size daha önce hiç yaşamadığınız bir uçuş konforu sağlıyor. Ayrıca bilet alımlarınızda eğer öğrenciyseniz ekstra indirimlerden de yararlanabiliyorsunuz. Ailecek yapacağınız uçuşlarda ise Borajet'in aile indiriminden yararlanabilirsiniz. 21. yüzyıl havacılığı felsefesiyle çalışan Borajet çok uygun fiyatlarla sizlerle buluşmayı bekliyor. Hem de İzmir, Adana, Trabzon gibi merkezlerin yanı sıra Çanakkale, Tokat, Edremit gibi farklı şehirlerimizde de hemen her gün seferleri var. Detaylar için borajet.com.tr internet adresine girebilir ya da 0850 222 26 72 numaralı telefonu arayabilirsiniz. Evet, son derece farklı, yenilikçi ve çağdaş anlayışıyla Borajet yükseliyor. Gülümseyin çünkü Türkiye'nin kaliteli havayolu ile uçuyorsunuz.